Arada siz fanlardan da zaman zaman canını sıkan şeylerle karşılaşıyorsunuz. En çok böyle hani sarsan şey ne oluyor? Çünkü
Canımızı sıkan bizim fanlarımız değildir.
Hı hı. Kimler?
Başkalarıdır muhtemelen.
Kaç kişi bunlar? Kimler?
Ne bileyim, antiler.
Ya çünkü birini seviyorsan her haliyle seversin, değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Yani yanlışıyla da seversin.
Doğru.
Ya da yanlışı varsa bile düzeltmeye çalışırsın.
Düzeltilecek bir şey. Evet yani örneğin. Ama sürekli böyle bir polemiğe girmek ya da onun sevdiği şeylerden rahatsız olmak onu çok sevdiğin anlamına bence gelmez. Çünkü sevgi fedakarlık istiyor.
Hı, olduğu gibi kabul etmek.
Evet.
Onu değiştirip dönüştürmeye çalışmadan o şekilde sevmek.
Aynen öyle.
Böyle çok birkaç kere yasal girişiminde bulundun.
Yarışa girmeden. Evet.
Hatta avukatlarımız ortak, o yüzden de ben <laughs> konuya çok hakimim.
<laughs>
Böyle mesela okuyup sinirleniyor musun? Nasıl karar verdin hani?
Yo, hiç sinirlenmiyorum.
Hı hı.
Ya o yasal süreçler yapılması gerekildiğini düşündüğümüz için yapıyoruz hani.
Bakıyorum. Yani karşıma düşüyor.
Hı hı.
Evet.
Yoksa görüp işte bu nasıl böyle bir şey. Sinirlenme falan yok yani.
Ama mesela aynen Yağmur mesela mesaj okuyorsun böyle hiç bir insanın evladına hani birine yani bir anne babanın çocuğuna böyle bir şey yani kimse kimseye söyleyemeyeceği şeyler.
Ya üzülüyorum onların adına.
Hı hı.
Çünkü geçen de söyledim. Psikolojisi iyi olan bir insan bunu yapar mı? Üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
Üzücü bir şey aslında. Yani o insan acaba ne yaşıyor evde?
Üzülüyorum onlar için. Evet.
Muhtemelen hani atıyorum ailesi tarafından, evliyse eşi tarafından ilgi görmüyor. İşte bir şeyler bir şeyler falan. O da işte çatacak, kaos yaratacak bir yer arıyor.
Aynen.
Oradan besleniyor. Hayat biçimi haline getirmiş linçlenmeyi falan.
Fanlarınızın verdiği şeyleri, yorumları ya da akılları ciddiye alıyor musunuz? Yani çünkü son zamanlarda ben şeyi çok gözlemliyorum.
Tabii ki.
Mesela menajeri var, avukatı var vesairesi var ama işte fanların sevgisinin her zaman geleceğini zannedip onun lafını hareket eden oyuncularla karşılaşıyorum ve şaşırıyorum. Hani oyuncu ona diyor ki bak şu seni sevmiyor diyor, onu takipten çıkıyor ya da bir şey oluyor falan. Yani birilerine samimi, yani onu sevdiğini düşün.